Hallo allemaal, heel goedemorgen. Vroege ochtend vanuit Valkenburg. Dadelijk ga ik een paar karretjes lossen hier. En daarna gaan we binnendoor naar Klimmen toe. Maakt niet eigenlijk dat ik hier in de cabine lamp aangedaan heb. Even kijken, gaan we zo eronder. Ja, anders is het heel erg donker, joh. Zien jullie helemaal niet van. Helemaal niet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sabahın köründe yine yollardayız. Valkenburg kenti, kent mi diyeyim, köy mü diyeyim artık ne diyeyim. Oradayız işte. Size interese edecek fazla bir şey yok. Sadece birkaç derin mevzu hakkında konuşmak istiyorum. Ama Hollandalı izleyen arkadaşlarımdan daralanlar oldu. Geçen en sonki filmde sadece Türkçe konuştuğum için biraz onlara döneceğim, biraz size döneceğim. Böyle kesintili bir video olacak. Hollandaca konuştum mu işte siz de yollara bakın, sağa sola bakın. Öyle vakit geçirin. Şu an lambayı açmam aslında yasak ama şehir içinde az kaldığı için açtım yani.
Kai. <laughs> Kai, Kai, Kai. Kai was boos op mij. Want een van de laatste video was alleen Turks. Hij zei, dat is discriminatie, dat mag je echt niet doen. Dan moet je één keer alleen Nederlands praten. En ja, dus Kai, maar het was gewoon interessant voor Turken. Ik heb over Turkse rijbewijs omwisselen naar Nederlandse rijbewijs. En hoe kunnen ze hier komen en wat zijn de verwachten van dingen. Daarover heb ik gehad voor die Turken. Maar sommige Turken zijn ook boos. Die Turken die kleine transportbedrijven hebben. Zeggen ze dat ik niet, wat kan ik zeggen daar? Dat ik niet zoveel over weet hoe je mensen hier haalt en laten werken en zo. Maar ik heb alle bewijzen gewoon via internet en IND, UWV, Kiva heb ik gebeld. En zelfs heb ik RDW gebeld en CBR. Dus alle bewijzen heb ik. Mogen ze hier komen en gewoon gaan werken. Tamam, Türkçe'ye tekrar dönelim. Arkadaşlar, şu an yani içim öyle ateşli ki ağzımdan çıkan kelimeler artık iç yakıcı da olabilir. Ama olsun, benim içimi de yakıyorlar. Bu şoför mevzusuna başladım başlayalı öyle çirkef insanlarla karşılaştım ki anlatamam yani. İlk baştan beri işte geleceksiniz, şu olacak, bu olacak falan. Ben zaten gerekli açıklamaları yaptım. Bak birkaç tane çok video çektim. Çektiğim videoların çoğunu da sildim yani. O buraya nasıl gelinir, nasıl yapılır, bunların hepsini sildim. Çünkü yani yalan yanlış olduğu için değil. İnsanlar hevesleniyor. Yüzlerce e-mail, yüzlerce mesaj aldım. Ha geleyim ha geleceğim, işte beni de getir, beni de götür. Çok şeyler oldu. Bu yüzden sildim. İnsanlar hevesleniyor. Ama şu anki şeyim zaten böyle bir şeye başladığım zaman tekrar, şu an zaten çok yoğun çalışmalar içerisindeyim. Transport firmalarıyla görüşüyorum. Ehliyet işleriyle görüşüyorum. Belediyelerle görüşmelerim var.
Bunlar olunca zaten sadece şu an yakın çevremde olan görüştüğüm şoförlerle işbirliği yapacağım. Bu şekilde bir yerlere geleceğiz. Tekrar döneyim bizimkilere. Een van de laatste video's heb ik over taal gehad, weet je wel. Ik wou de taalcursus volgen. En ik had zo'n kennis taalschool. Ik had zo'n kennis van taal, <laughs> iemand die bij taalschool werkt. Ben ik naar hun gegaan en hun hebben even gepraat en hun zeggen: ja, jij spreekt wel vloeiend Nederlands. We kunnen niet zoveel voor jou doen. Of moet jij privélessen krijgen, of moet jij gewoon boeken lezen en jouw woordenschat vermeerderen. Maar boeken lezen is niks voor mij. Ik weet niet. Of moet heel interessant zijn, of e-book of zo via telefoon dat ik kan lezen. Even kijken. Ik heb er niks. Maar het is niet zo makkelijk. Sommigen denken, ah, je moet beter gaan praten of moet je gewoon les gaan volgen. Maar zo is het niet. Ik ben niet hier geboren. Als ik hier geboren was, ik zweer het, merk je helemaal niks van. Maar ik ben gewoon niet hier geboren. Ik doe gewoon mijn best. Ik probeer gewoon, want thuis praat ik ook Nederlands. Ik heb een Nederlandse vrouw, Nederlandse kinderen. En mijn kinderen kunnen niet eens Turks praten. Praten we gewoon Nederlands. Maar ik ben pas nadat ik 25 was of zo, ben ik hier, ja, zoiets, 25 was ik volgens mij. Omdat na 20 jaar kan je echt niet meer, nee, kan je echt niet meer als een Nederlander praten. Ik heb niet zoveel moeite mee met de mensen als ik iets overleg of praat. Hun snappen mij, ik snap hun wel. Zo moeilijk is het niet. Maar ja, even hier concentreren. Buraya bir konsantre olalım arkadaşlar. Şu lambayı da kapatayım, açık kalsın ya. Ben yanlış yerden geldik ya. Şimdi oradan orayı görmeyecek. Nöbetçi gittim daha. Als ik maar niet bots.
1 sinds eind augustus. Nord Stream 2 is nooit in gebruik genomen. Nou,
Kameramızı açtık.
Şu sağ tarafta tabela var. Als ik maar bord niet raak. Een beetje donker. Vroege ochtend. Ik heb verkeerd gedaan. Normaal ga ik hier rechtsaf, dan pas draaien. Maar kijk, zo gaat het niet. Even hier. Een beetje vooruit. Normaal ga ik hier rechtsaf. Normalde sağa gidiyorum, öyle geri dönüyorum. Daldım işte. Çaktırmayın. Maar mag niet. Kendi weg is. Oh, laat wat is dat? Gün ayrılınca boyun bükülür. Uzakta. Ik zie jullie zometeen, ik zie jullie dadelijk als ik hier weg ga rijden. Dan praten we verder over taal en zo. Lan ne bir groot. Nee, toch. Çarptık mı? Çarptık. Hani sinirlenen bazılar diyor ya, çarparım ha. Çarpmayın durun. Sizin yanınızda neyse 7'yi 10 geçiyor. 5 geçe burada olmam lazım. Bak sizin yüzünüzden geç kaldım. 4 Minuten te laat ben ik. Adios amigos. Ik zie ons zometeen. İşte geldim, buradayım. Ben bu işte ustayım. <clears throat> Oké, we zijn klaar in Valkenburg. En Gastro richting Klimmen. Şu an bulunduğum yer öyle bir yer ki arkadaşlar. Haritada resmini atabilirsem atacağım. Şeydeyiz böyle tam sınırın dibi. Almanya ile Belçika tarafı olması lazım. Yoksa orası Maastricht miydi ya? Daha işte gösteririm tekrar yine. Bu arabaların arasından da çıkmak bazen zor oluyor ya. Het is krap hier soms.
Even kijken. Even kijken. Kiekje nemen. Hier gaat gewoon. Nou, je altijd goed kijken hier, hè. Hoek trekken, hoek opleggen. Achter, links, rechts, boven. Stuur naar beneden. Evet, nereden devam edelim? Evet, bu işimize çomak sokmaya çalışanlar. Ben iş olarak bile görmüyorum bunu. Sadece bunu aslında insanlara bir el uzatmak olarak görüyorum. Bu bana dil uzatanlar, öyle olmaz, böyle olmaz, kesinlikle şey yapmaz. Şimdi herkes genel olarak konuşacağım ama üstüne alınan zaten alınanlar gerçekten sahtekar. Oh, tır geliyor. Oh, oh. Bak bak bak. Even hierop letten. Niet roggelen. Beetje stoep pakken. Of niet? Of wel? Ja, moet ik toch. Kaldırıma çıkalım biraz. Selam da vermiyor ya. Suratsız ya. Ne selam ne bir sabah. Kamyoncular ne bileyim genç çocuk demek. Beni sevmedi. Tipimi beğenmedi demek. Neyse, nerede kalmıştık? Ik roddel meer heel veel Turks, hè. Maar ja, wat moet ik zeggen? <laughs> Wat moet ik in het Nederlands zeggen? Ja, rotonde, ga ik naar links. En hier pak ik rechts. En dan ga ik rechtdoor richting Klimmen. Ga maar gewoon kijken, joh. Kijk maar naar het appartement aan de linkerkant. En kijk naar de fietser. En ja, ik zal zo meteen terug. Evet. Çomak sokanlar, üstüne alınanlardan bahsediyorum. Üstüne alınanlar zaten gerçekten bu kan emiciler. Bu bizim Kenan, Groningenli Kenan var. Kaçak şoförlerin kanını emen Kenan. Onların konusuna gelelim biraz. Şimdi burada kaçak gelen insanlar aslında Türkiye'ye göre yine iyi para kazanıyorlar ama kanları emiliyor. Niye kanları emiliyor? Adamlar zaten bir şey bulamıyorlar. Burada tanıdıkları yok. Veya tanıdığının tanıdığı aracılığıyla kaçak göçek buraya gelip bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Onlar haklı. Onlara bir şey diyemem şimdi. Ama rizikosu çok. Bir şey olduğu zaman, başlarına bir şey geldiği zaman altlarından kalkamazlar. Firmada ne diyor? Cezayı yazarız, öderiz, bilmem neyi falan geçiştiriyorlar. Ama bu kadar kolay değil. Şimdi size önereceğim şekilde yapabilirseniz yapın.
Bakın ufak firmalar var, Türk firmaları. Gerçekten yapmak isteyenler var. Ama o yükün altına mı giremiyorlar? Tam olarak bilmiyorum ama çünkü bu IND aracılığıyla buraya geldiği için insanlar devamlı şirketler bu IND'nin kontrolü altında olmuş oluyorlar. Şimdi gizlisi saklısı olan bir sürü Türk firmalar var. Nasıl gizlisi saklısı var? Oradan vergi götürüyor, buradan bilmem ne götürüyor falan filan. Fazla karıştırmayayım ama insanlar kendine göre bir şeyler düzen tutturmuşlar. Ga hier rechtsaf dadelijk. Beetje krap hier. Of, beetje felle, felle licht, joh. Hier rechtsaf, dan klim ik een beetje gas erop en berg op. En dadelijk komt ook zo meteen spoor. Gaan we spoor over. En dan zien jullie weer wel. Dediğim gibi işte kağıtlarını, evraklarını gizli tutmak isteyenler oluyor. Veya ne yapmak istiyorlar onu da söylemeyeyim. İşte yani kendileri yine yazsınlar burada alta. Ezsinler, ezsinler beni, ezmeye çalışsınlar. Ben şimdiye kadar kanıtsız belgesiz bir şey yapmadım. Daha doğrusu bir şey yapmadım. Sadece yardımcı olmaya çalıştım. Bütün her şeyi kafadan sallama yapıp da şöyle gelirsiniz böyle gelirsiniz demedim. Her şeyi belgeli belgeli sundum zaten. Bunda yalan varsa, yanlış varsa gitsinler artık devletin kurumlarına desinler. Ya siz yalan söylüyorsunuz, buraya yazmışsınız ama böyle değil. Gidip onlara anlatın. Ben sadece onların vermiş olduğu bilgileri ve onların vermiş olduğu avantajları burada insanlara sunuyorum. Ehliyet değişmesi olsun, kod 95 olsun. Kod 95 konusuna geleceğim. Onda bazı detaylar var. <coughs> İyi olan yönler var, zor olan yönler var. Konumuz o değil. O konuya geleceğim zaten. Her şeyi konu konu geçeceğim. Dediğim gibi ben insanlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Çomak sokmaya çalışan, içi pislik tutmuş insanlar var. Burada millet ailesiyle izliyor, ailesiyle, çoluğuyla, çocuğuyla bir hevesleri oluyor. Bu şekilde insanlar şey yapıyor yani. Buraya gelmek için insanlar Heveslenmişler. Ben de gösterebildiğim kadar bildiğim bilgileri paylaşıyorum yani. Burada doğmadım, burada büyümedim. Sonradan geldim. Sonradan görmüş <laughs> demiş gibi oldum. Çok şakacıyım bu. Sonradan geldim. Bu yüzden ana dilim gibi konuşamam ben bu dili. 20'li yaşlardan sonra geldiğim için ana dilim gibi aksanım dönmez. Aksanım da her konuştuğum Hollandalı ne söylesem anlar, ne söylesek konuşuyoruz. Ama Türkçe aksanım var. Bu aksanı da unutacağım üzerinde çalışıyorum yani. Hangi kurumu aradıysam, kimle görüştüysem hiçbir şekilde anlamadım, tekrarla bilmem ne şeyi yaşamadım. Burada sadece video çekiyorum. Video çektiğim zaman şakayla karışık, dil değiştiriyorum, bilmem ne yapıyorum falan filan. Bunlara bile takmışlar yani. Dediğim gibi artık yani bu insanlar eğer Türkse ben Türk değilim arkadaşlar. Bunlar Türk düşmanı mıdır? İnsanlık düşmanı mıdır? Bilmiyorum. Yani içimizdeki olan insanlar. Ayıp yani. Vallahi yazık. Gerçekten gerçekten utanıyorum ya. Bunlar Türkiye'ye gidip ben gurbetçiyim deyip tatil yapıyorsa haram olsun. Gerçekten aldıkları hizmet haram olsun. Euroları da başlarına kalsın, tamam mı? Yani her euro kazanıp ülkeye gidip para harcayan gurbetçiyse veya Türkse ben değilim arkadaşlar, tamam mı? Ben yabancı düşmanıyım. Ben Türk düşmanıyım. Bunlar gibiysem. Bunlar neyse ya, konu şey olmasın ya. Ben bunlar gibi çirkefleşemem artık. Yolumdan vazgeçtiremeyeceksiniz arkadaşlar. Ben yani arkadaşlar diyor. Yolumdan vazgeçtiremeyecekler. Bu yola bayağı bir ilerledim yani. Elimizde bir fırsat vardı. Hatta toplantı yaptık yani. O toplantı da mı yalandı? Şirket sahibi yani Türk de değil yani Hollandalı arkadaş şirket sahibi adam anlattı bize yani. Böyle böyle olacak, şöyle olacak. Tamam, bir yerde bir anlaşmaya varamadık ama olaylar bu. Bir tek benim yalan söylüyorsam benim yalanım değil yani. Hollandalı adam çıktı bangır bangır. Hatta 15-20 kişilik, 25 kişilik bir grupla toplantı yaptık. Bunu toplantı yaptığımız insanlar biliyorlar. Ben anlatmaya devam edeceğim. Benim şeyimi kesemeyecekler yani. Önümü. Video çekmeye de devam edeceğim. Yalan yanlış inanan inanır. Verdiğim siteler zaten gösterdiğim yollarda. Çevirsinler Türkçe'ye veya o kurumu tanıdıkları akrabalar burada varsa arasınlar, anlatsınlar, sorsunlar yani sonunu, ucunu bucunu. Ben bulduysam herkes de bulur. Bazen böyle hatta ufak tefek firmalar oluyor, onlara yardımcı oluyorum.
Soruyorlar işte nasıl olur, nereden başlamamız lazım? Başlamanız gereken yer IND. Orayı arayın. Ondan sonra yani ev şeyiniz çevriliyor. Ehliyette ehliyet garanti, ehliyetiniz cepte. Onu ben söyledim. Adam bana karıştırmış, bilmem yok şeyi dijitali nasıl alacak, bilmem neyi nasıl alacak. Alacak da alacak. Alıyorlar kardeşim, hepsini alıyorlar. Kağıtta sıkıntınız olmuyor. Şirket aracılığıyla geldiniz mi kağıtta sıkıntınız yok. Bunu size garanti edeyim. Şirket evrakları uymuyordur. Size kefil olamaz, bilmem ne olamaz. Onlar ayrı. Ama normal bir firma sizi getirme hakkı var. Kaçak çalışacağınıza, 1000 euro az alacağınıza o 1000 euroyu kendinize dil kursuna gidin arkadaşlar. Burada kan emicilere paranızı kaptıracağınıza, yani alın terinizi çaldıracağınıza o 1000 euroyu 1500 euro. Hatta ben dil kursuyla şey yaptım. Görüşmeler içindeyim hala. 1500 euroya bir kişinin bir yıllık dil kursu masrafı karşılanıyor yani. 1500 euro. Getir bana 1500 euro kardeşim. Bana değil, kursa yatır. Bir yıllık dersini gör. Ondan sonra burada istediğin Hollanda firmasına başvur. İstediğin Hollanda firmasına. Neyse geldik yine. We zijn er. Ja, dat is echt slecht geregeld hier. Dikke takken aan de kant. Krijg ik zo meteen weer kleine krasjes op mijn oplegger. Buranın da şeyini sevmiyorum ben. Şu dallar çıkmış oradan. Çizik çizik olacak. Ufak çizikler ama sinir ediyor ya. Dat is gewoon irritant. Irritant. Ook een beetje krap hier. Die witte auto. Witte auto. Auto, auto. Auto, matu. Şu düzeltelim biraz, sonra tekrar keseriz. Ja. Gisteren ben ik ook hier geweest. Dün de aynı yere geldim buraya. Market işini seviyorum ya. Hemen bak geldim, kimse yok. İndir, bindir. Götür. Kahveni al, çayını al. İçimi döktüm biraz arkadaşlar. Rahatladım mı bilmiyorum. Rahatlamadım ama Sinir oluyorum yani. We zijn er. Ik zie jullie in het volgende vlog. Want nee. Even papier invullen. Start yapalım. 07.34 olmuş. Bak 35'te gelmem gerekiyordu. Bir dakika önce gelmişim. Çok hızlıyım canım. Hallo allemaal, doei doei allemaal. Tot de volgende keer weer. Adios amigos.